Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve kısa sürede tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan yeni normalleşme süreci Batman'da ters tepti. Kentte vatandaşlar sosyal mesafe uymadan hareket ederken yasak olmasına rağmen birçok kişinin maskesiz dışarı çıktığı görüldü. Batman'da vatandaşlar tıpkı Diyarbakır'daki gibi ikinci dalga yaşama endişesiyle karşı karşıya kaldı. Son üç günde yüz bir yeni vakanın görüldüğü kentte ikinci dalga endişesi yaşanırken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da önceki gün bilim kurulu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Güneydoğu Anadolu bölgesinde artışın oluştuğunu kaydetmişti.
Aslında Batman'da bu normalleşme ile beraber dediğiniz gibi Batman'da vakalar artmaya başladı. Burada biliyorsunuz özellikle koronavirüsün yayılmaması için ve tedbirler kapsamında bir takım kurallara riayet etmek gerekir. Dolayısıyla değerli bilim adamlarımızın ve yerelde yöneteceğimiz başta Sayın Valimiz Hulusi Şahin olmak üzere bu konuda özellikle bazı toplantılar yapmışlardı ve vatandaşlara bu konuda bir takım tedbirlere uyarak sosyal mesafeye ve buna bağlı olarak işte maske takmaları konusunda çeşitli uyarılarda bulunmuşlardı. Ve bu belli bir dönem iyi gitti ama biliyorsunuz bu normalleşme sadece Batman'da değil, Türkiye genelinde oldu. Fakat bizim insanımız bu konuda işte bu geçişte biraz gevşetti yani tedbirleri.
Batman'da bu aralar çok vakalar artıyormuş. Millet kendine dikkat etsinler. Birçok vakamız artıyor. Sosyal mesafeyi korusunlar. Millet dikkat etmiyor. Parklara gidiyorlar. Parklar dop dolu. Parklarda maske, yani maskeli insanlar az sayıda görüyorum.